Bir insanı arif yapan, bir insanı Allah'ın salih kullarından yapan en büyük yardımcı kimdir? Şeytandır, şeytan. Bir insanı salih eyleyecek olan en büyük yardımcı şeytandır. Çünkü eğer kul şeytan ile, nefsiyle mücadele etmezse salih insan olamaz. Hakiki imana kavuşamaz. Varlıkların en akıllısı olduğuna inanan şeytan, bir kulu gözüne kestirip var gücüyle saldırır. Sanır ki kulu yoldan çıkaracak. Halbuki o kulun arif olması için gece gündüz çabalamaktadır. Şeytan insanı yoldan çıkarmak için çabalasa da salih kul ona boyun eğmez, şeytana uymaz. Uymadıkça da imanı kuvvetlenir, ihlası bereketlenir.